Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz makrome ipten popcorn çantamızın yapım aşamasını paylaşacağım. Çantamızın ölçüleri uzunluk yirmi santim. Kullandığım hazır tabanın ölçüleri de yirmiye on. Ördükten sonra çantamızın ölçüsü yirmi üçe on üç oluyor arkadaşlar. Ölçülerde bir çanta için gerekli malzemelerimiz de dört yüz gram üç milimlik polyester makrome ip. Benim kullandığım makrome ipin kalınlığı ve arta kalanı. Makrome ipime uygun olarak da ben dört numara tığ kullanıyorum. Siz isterseniz üç buçuk numarada kullanabilirsiniz. Yani elinizin sıklığına, bolluğuna göre tığ numarasını ayarlayabilirsiniz. Ayrıca çantanın boyutuna göre ip miktarı da değişiklik gösterecektir. Taban olarak hazır taban kullanıyorum. yirmiye on centimetre hazır taban, bir adet bu şekilde çıt kapak, bir adet püskülsüz ve iki adet yaylı halka, bir tane de böyle çanta sapı tercih ediyorum. İsterseniz bu bölümü ayarlı askılarda tercih edebilirsiniz. Videoda kullanmış olduğum malzemelerin tamamına Zehra'nın Günlüğü alt tire aksesuar Instagram hesabından ulaşabilirsiniz.
Tabanı örmeye istediğiniz herhangi bir noktadan başlayabilirsiniz. Örme esnasında bu tümseklik olan bölüm bize bakıyor. Diğer tarafta dışta kalıyor. Çanta bittiğinde çantamızın dış tarafı burası, iç tarafı da burası olacak. Bu köşe noktasından başlıyorum örmeye.
Dediğim gibi ben.
Herhangi bir noktadan başlayabilirsiniz. Birazcık fazlalık bırakıp bu şekilde bir ilmek oluşturdum. Ve böyle bir sık iğne yaptım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Tığa doladım. iki adet ilmeğim var. İkisini bir çektik aldık ve sık iğneyi oluşturduk. Yanındaki boşluğa geçiyorum. Bir tane sık iğne. Aynı noktaya tekrar batıyorum. İkinci sık iğne. Aralarda zincir yok. Buradaki boşluğa geçiyorum. Tığa doladım. Bir, aynı noktaya tekrar iki. Şimdi köşe noktasını oluşturacağım için burada iki tane sık iğne yeterli gelmeyecek. O yüzden bir, iki, üç. üç adet boşluğa farklı sayılarda batacağız. Buradaki boşluğa tekrar batıyorum. üç. Bir noktaya üç tane sık iğne oluşturdum. Tam bu köşe noktasına da dört adet sık iğne oluşturacağım. bir, aynı noktaya tekrar iki, üç ve dördüncü sık iğne. Bakın bu tarafa dönüşü sağladık. Şimdi buradaki noktaya da üç tane sık iğne yapıyorum. Aralarda kesinlikle zincir yok. bir, aynı noktaya tekrar, iki, aynı noktaya tekrar, üç, üç, dört, üç. Buradaki köşe bölümüne de yine aynı şekilde üç, dört, üç, üç, dört, üç şeklinde batacağız. Arada kalan tüm boşluklara ikişer tane sık iğne yapıyoruz. Buradaki boşluğa geçiyorum. Birinci sık iğne, aynı noktaya tekrar, ikinci sık iğne. Aralarda kesinlikle zincir yok. Yanındaki boşluğa geçiyorum. bir, aynı noktaya tekrar, iki. Şimdi tabanımızı bu şekilde tamamlayacağız. Bu aradaki boşluklara ikişer adet, yine burada da iki araya iki tane boşluğa ikişerli sık iğne, bu üç noktaya üç, dört, üç şeklinde sık iğneler batıp tabanı hazırlıyoruz. Tabanı bu şekilde oluşturdum. üç, dört, üç, iki, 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 üç, dört, üç, üç, dört, üç, üç, dört. En başta buraya iki adet batmıştık. Şimdi buraya da bir tane daha batıp bitiriyoruz. Bu noktaya batıyorum. Tığa doladım. Ve burada da yine üç, dört, üç şeklinde batmış olduk. Şimdi şu noktaya batıyorum. Tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim ve bu sırayı kapattım. Tekrar göstereyim. Son sık iğneyi oluşturduktan sonra kapatmak için yanındaki şu boşluğa batıyorum. Tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim ve kapattım. Bir adet zincir oluşturdum. Ve tabanımız hazır.
Bir sonraki sıraya geçeceğiz.
Artırma ya da eksiltme uygulamıyoruz. Tek artırma bu yaptığımız köşelerdeki artırmalarda, onun haricinde yukarılarda herhangi bir artırma yapmayacağız.
Şimdi her bir boşluğun içine tam dibindeki boşluğa batıyorum. Birer adet sık iğne yapıyoruz. Buradaki boşluğa geçiyorum. Tığa doladım. iki adet ilmeğim var. İkisini bir çektik aldık. Sık iğne. Buradaki boşluğa batıyorum. Tığa doladım. iki adet ilmek, ikisini bir çektik aldık. Sık iğne. Artırma ya da eksiltme yapmıyoruz. Her bir boşluğun içine bir adet sık iğne. Köşe bölümüne kadar şöyle geleyim. Bakın artırma yapmıyorum. Her bir boşluğun içine bir adet sık iğne. Şimdi başladığım noktaya kadar öreceğim. Bakın bu tarafa doğru kıvrıldı ama biz bunu bu tarafa çevireceğiz. Çünkü çantamızın dışı burası olacak. Başladığım noktaya kadar geldim. Şu bölüme batıyorum. Tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim ve kapattım. Bir adet zincir oluşturdum. Şimdi modelimizi kuracağız. Hemen dibindeki boşluğa batıyorum. Birinci sık iğne. Yanındaki boşluğa geçiyorum. İkinci sık iğne. Yanındaki boşluğa geçtim. Üçüncü sık iğne. üç adet sık iğne oluşturduk. Şimdi artık modelimizi kuracağız. Tığa doladım. Buradaki boşluğa batıyorum. Tekrar tığa doladım. üç adet ilmeğim var. İlk ikisini çektim aldım. Burayı çok sıkı yapmıyorum. Böyle orta kararda. Şimdi kalanlarını tığda biriktireceğiz. Tekrar tığa doladım. Buradaki boşluğa batıyorum. iki adet ilmeği çektim aldım. Şu an üç adet ilmeğimiz var. Tekrar tığa doladım. Aynı noktaya batıyorum. iki adet ilmeği çektim aldım. Bakın tığda biriktiriyoruz. Tekrar tığa doladım. Aynı noktaya batıyorum. iki adet ilmeği aldım. bir, iki, üç, dört, beş. beş adet ilmeğim var. Bakın şu parmağımla şöyle iterek hepsini bir çektim aldım. Sabitledim bir zincirle. Bakın bu tarafa doğru o bombiliği verdik. Yanındaki boşluğa geçiyorum. Sık iğne. bir, iki, üç. üç adet boşluğa birer sık iğne yaptık. Bunlar örme esnasında böyle bu tarafa doğru dönebilir. Dış taraf burası olacağı için biz bunları böyle bu şekilde çıkartabiliriz. Şimdi buradaki işlemin aynısını buraya da uyguluyorum. üç adet sık iğneyi ördük, tığa doladım. Çok sıkı yapmıyorum bu bölümleri. Buradaki boşluğa battım. üç adet ilmeğim var. İkisini aldım. Kalanlarını tığda biriktiriyorum. Tığa doladım. Aynı boşluğa battım. iki adet ilmeği aldım. Kalanlarını tığda biriktiriyorum. Tekrar tığa doladım. Aynı boşluk. iki taneyi aldım. Kalanlar tığda. Tekrar tığa doladım. Buradaki boşluğa battım. iki taneyi aldık. beş adet ilmeğimiz var. Yine parmağımla böyle dışarı doğru ittirdim onu. Sabitledik. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Bir tane sık iğne, ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne. Aralardaki boşluklar hep üçerli sık iğneler olacak. Devam ediyorum. Tığa doladım. Buradaki boşluğa batıyorum. İlk ikiyi aldık. İki tane ilmeğimiz var. Tekrar tığa doladım. Buradaki boşluk. İlk iki ilmeği aldık. Kalanlarını tığda biriktiriyoruz. dört adet ilmek. beşinci ve sonuncuyu yapıyorum. beş adet ilmeğim var. beşini birden tek seferde çektim. Sabitledim zincirle. Bu tarafa doğru aldım ve yanındaki boşluğa bir tane sık iğneyi oluşturdum. iki, üç. Aralarda hep üçerli sık iğnelerimiz olacak. Şimdi bunu başladığım noktaya kadar devam ettiriyorum. Tığa doladım. Buradaki boşluk. üç adet ilmek, ilk ikisini aldık. Tığda biriktiriyoruz. Aynı noktaya tekrar iki taneyi aldık. Tığda biriktirdik.
Toplamda beş adet ilmeğimiz var. beşini tek seferde çektim. Zincirle sabitledim. Bu tarafa doğru dışa doğru itirdim popcornumuzu ve buradaki boşluğa sık iğne yaptım. bir, iki, üç. Şimdi bir sonraki sırayı göstereceğim. Başladığım noktaya kadar geldim. Son popcorn'u oluşturuyorum. beş adet ilmeği tek seferde çektim. Zincirle sabitledim. Şimdi başlayıp bitirdiğim nokta bakın burası. İsterseniz burada yine aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Yani bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirebilirsiniz. Bir zincir çekip bir sonraki sıraya geçiş yapabilirsiniz. Ya da sarmal şekilde ilerleyebilirsiniz. Ben başlayıp bitirdiğim nokta böyle çizgi şeklinde gözükmemesi için sarmal ilerleyeceğim. Yani artık başlayıp bitirdiğim noktayı şöyle kapatıp buradaki boşluğa batıyorum. Direkt sık iğne oluşturarak devam ediyorum. iki, üç. Şimdi bu sırada popcorn yapmayacağız. Bir sıra düz sık iğne yapacağız. üç adet sık iğne oluşturdum. Popcorn'un tam tepesine bakın. Buraya batmıyorum. Tam tepesine batıyorum. Eğer buraya batarsak arttırma yaparız. Bu da çantanın bozulmasına sebep olacaktır. Bunun olmaması için popcorn'un tam tepesine şu noktaya batıp bir adet sık iğneyi oluşturuyorum ve yanındaki boşluklara birer sık iğne yapıp devam ediyorum. Bu sırada sadece sık iğneler oluşturuyoruz. Popcornların tam tepesine bir adet sık iğne yapıyoruz ve yine şu arada kalan üç adet sık iğneyi oluşturuyoruz. Bir sıra böyle ilerleyecek. Başladığım noktaya kadar bir sıra düz örüyorum. Bir sıra sık iğneyi de tamamladım. Yine örneğimizi kuracağız. Başlayıp bitirdiğim nokta bakın burasıydı. Şimdi sarmal ilerlediğim için bitirme noktası yok. Buradaki boşluğa batıyorum. Bakın bir adet sık iğne oluşturdum. Şimdi ikinci bölüme popcorn yapıyoruz. Normalde üç adet boşluk olması gerekiyor. Şimdi tam bunların ortasına gelen şu boşluğa popcorn yapıyorum. Yine aynı işlem. İki tanesini alıp kalanları tığda biriktiriyorum.
dört ve beşinci. beş adet ilmeği aldım. Tek seferde bir adet zincirle sabitledim. Şimdi buradaki boşluğa batıyorum. Birinci sık iğne, ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne. Bakın ikisinin tam ortasına şuraya popcorn yapıyorum. İki tanesi tığda, aynı noktaya tekrar. Desen hep bu şekilde ilerleyecek. beş adet ilmeğim var. Hepsini bir çektim, sabitledim ve buradaki boşluğa batıp sık iğneyi oluşturdum. Popcornları düzelttiğimizde bakın böyle bir görünüm elde ettik. Birinci sık iğne, ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne. üç adet sık iğne oluşturdum ve şuradaki boşluğa popcorn yapıyorum. Çantamızın ana bölümü bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. üç adet sık iğne oluşturdum. Bu noktaya tekrar popcorn yapacağım. Tekrar üç tane sık iğne, bir tane popcorn. Şimdi örüp geldiğimde başladığım nokta burası. Buradan itibaren tekrar bir sıra daha sık iğne yapıyorum. Bir sıra popcorn, bir sıra sık iğne, bir sıra popcorn ve her seferinde bir sonraki sırada da denk getirebilmem için hep bunların ortasına yapıyorum. Bu şekilde ilerleyecek. Şablon şeklinde de göstermek istiyorum. Tabanı oluşturduktan sonra bir sıra sık iğneleri oluşturduk. İkinci sırada üç tane sık iğne yaptık ve bir tane popcorn. üç sık iğne, bir tane popcorn. Bir sonraki sırada her bir boşluğun içine bir tane sık iğne yapıyoruz. Ve popcornların tam tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir sonraki sırada da en başta şu başlayıp bitirdiğimiz noktada bir tane zincir oluşturup burada bir adet popcorn yapıyoruz ve bir, iki, üç. Yine tam ortasına bir tane popcorn yapıyoruz. Yani bu bölümlerin tam ortasına popcornlar yapıyoruz. Bir sonraki sırada da yine her bir boşluğun içine bir tane sık iğne yapacağız. Bir sonraki popcornlarımız da tam bu orta noktada olacak. İki tane popcorn'un tam ortasına. Yani bu ve bu aynı hizada ilerleyecek. Buradakiler de yine aynı hizada ilerleyecek. Ve çantayı bu şekilde örüyorum. Çantayı belli uzunlukta ördüm. Şöyle ölçüsünü de göstereyim.
Buradan itibaren toplamda yirmi santim oldu. Şimdi son sırayı ördüm. Artık bir sırada etrafına ip yürütme tekniği uygulayacağım. Son popcornları yaptıktan sonra bir sıra sık iğneyi uyguladım. Bakın bir sıra sık iğnemiz bu şekilde. Şimdi başladığım noktaya kadar geldim. Buradan itibaren bakın buraya da bir adet sık iğneyi uyguladım. Şimdi buradaki boşluğa batıyorum. Tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. İp yürütme uyguladım. Yanındaki boşluk, tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. İp yürütme. Yani şöyle bir görüntü kazanacağız. Bu sırayı yapmak zorunda değilsiniz. Tamamen size kalmış. Buradan itibaren bitirip diğer aksesuarlarını takabilirsiniz. Şimdi bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. İp yürütme. Her bir boşluğun içine bu şekilde batıyorum. Bu ip yürütme tekniğini çok sıkı değil, çok gevşek de değil, orta kararda yapıyorum. Çok sıkı yaparsak böyle toplanma yapacaktır. Buradaki boşluğa batıyorum, tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Bakın böyle bir görüntü elde ettik. Bu ağız bölümünün daha dik ve düzgün durmasını sağlıyor. Bakın bu bölüm daha top duruyor. Bu şekilde. Şimdi başladığım noktaya kadar bu ip yürütme tekniğini uyguluyorum. Hiçbir işlem yok. Sık iğne yaptığımız noktalara batıp tığa doluyorum. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçiriyorum ve ip yürütmeyi hazırlamış oluyoruz. Bir sıra ip yürütmeyi de uyguladım. Başladığım noktaya kadar geldim. Şimdi ipi buradan kesiyorum. İlmeğim burada. Burada herhangi bir noktadan ilmeği iç tarafa alıyorum. Ve kalan ipi ilmeğin içinden geçirdim. Bakın belli bile olmuyor. Kalan fazlalığı iç tarafında gizleyeceğim ve mutlaka şu uç bölümünü yakacağım arkadaşlar. Yoksa atma yapar. Bu şekilde iç tarafında gizleyeceğim. Çantamızı tamamladık. Şimdi aksesuarlarını takacağım. Çanta aksesuarı olarak böyle deri çıt kapak kullanıyorum. Bir adet bu şekilde örgü sap, çanta süsü ve iki adet de yaylı halka tercih ettim. İlk olarak çanta kapağını takacağım.
Şöyle tam orta noktayı ayarlayacağım. İsterseniz iğne yardımıyla dikebilir ya da ip yürütme tekniği uygulayabilirsiniz. Kapak kayma yapmasın diye böyle ilmek sabitleyicilerle sabitledim. Bu noktaya geldiğimde çıkartacağım. Şimdi evvela ipi bağlayalım. Şurada herhangi bir noktadan, tam şurası uygun. İpi bu noktaya böyle düğüm şeklinde bağlıyorum. Yine burada uyguladığım işlemle birebir aynı. Bakın gizleyip yakacağım ve belli olmayacak. İpi normal düğüm şeklinde bağladım. Şimdi şu noktaya bakın kapağın bir önceki bölümüne batıp buraya bir ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde. Şimdi kapağa batıyorum. Kapak ve alt noktadan çantaya batıp tekrar bir adet ilmek daha çıkartıyorum. Ve ilmekleri küçülttüm. Ben şöyle düzelteyim şunu. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Şimdi buradaki boşluğa batıyorum. Bakın buradan bir adet ilmek çıkardım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Şuradaki teknikle aynı. Buradaki boşluğa batıyorum ve çantanın arka bölümünden tam hizalı yerden çıkıyorum. Şöyle şurası. İpi bu şekilde doladım ve bu tarafa çıkardım. Sonuna kadar geldim. Sonunda da yine başladığım gibi bitireceğim. Bu ilmeği buradan çektim, çıkardım. Şimdi fazlalığı kesiyorum. İlmeğim burada. Buradaki işlemle birebir aynı ilmeği bir sonraki boşluktan iç tarafa aldım. Fazlalığı bu şekilde içinden geçirip kapattım. Yine bunları gizleyeceğiz.
Çantamızın kapak bölümünde taktık. Eğer iç bölümüne astar uygulayacaksanız bu aşamada uygulayabilirsiniz kapağını diktikten sonra. Şimdi bu bölümünü ayarlamayı göstereyim. Böyle bir çıt kapağı var. Şu aparatını çıkartıyorum. Bakın tam orta bölümünü ayarlayacağım. O yüzden şöyle kapağı taktıktan sonra bu çıtı buradan çıkartıyorum. Ve bunu buraya sabitleyeceğim. Bu demir parçasını kullanıyorum. Elinizle bile çok kolay kapatabilirsiniz. Ben şöyle bir pense kullanıyorum. İç ya da dış tarafa doğru bükebilirsiniz. Şöyle sağlam olması için. Bu aşamadan sonra astar dikimi yapabilirsiniz. Kenar bölümleri için iki adet yaylı halka kullanıyorum. Şimdi çantanın bu kenarlarını böyle ikiye katladım. Şu noktalardan yaylı halkaları geçiriyorum. Kulplarını da bu şekilde buralardan takıyorum. Videoda kullandığım malzemelerin tamamına Zehra'nın Günlüğü alt tire aksesuar Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Çantamızın yapım aşaması bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.